Ben size önce şunu söyleyeyim.
Şekilde izah et orada gelişmeyi.
Hukukta derler asıl olan iyi niyettir. İyi niyetliysen az bir cezayla paçayı kurtarırsın. Şurada bir yazı var. Ben söylemiyorum. Mahkeme kararı. Şey pardon, medyadan. Burada bir demiş. Ne demiş? T M S F Başkanı Ahmet Ertürk. İhlas Finans'ta hortumlama var. Suyun üzerindeki hortum değil bu. Bu da kastettiğim. Yani bunu hatırlatayım. Bir başka mı? Bakırköy sekseninci Ağır Ceza Mahkemesi gerekçeli kararını açıkladı. İhlasta kaset başından beri dolandırıcılıkta. Hukukta dedik asıl olan iyi niyettir. İyi niyet arıyorum ben biraz. İki. Paramız yok diyorlar. Bittik, mahvolduk, battık değil mi? Peki. Basından. G O'yu sattık ama ihlas inşaattan çekilmeyecek. Parası olmayan adam gecekondu yapamaz. İnşaatı nasıl yapacaksın?
Armutlu'da bu sene yeni e, tesisler yapılıyor. Ben kendi gözümle gördüm.
Onlar inşa ediyor. Biz İhlas Finans'a defalarca şunu söyledik. Yedi kere aradım. Masaya derim oturun. Başbakanın bir lafı var. Ve o sözü ben çok seviyorum. Masadan kaçmayacaksın diyor. Masaya oturacaksın. Meseleyi diyor masada çözeceksin. Bizim masamıza kimse gelmiyor. İstanbul'da İhlas Holding binasındaki e, toplantıya ben katılamadım. Şehir dışındaydım. Muhammed katıldı. Bize söyledikleri şu. Orada söylenenler. Biz Sanayi Bakanlığı'ndan beş sene müddet almıştık ya. O beş sene yetmedi bize. Bir beş sene daha aldık. iki bin on bire kadar müddet almışlar. iki bin on birin sonunda eğer bu parayı ödeyemezlerse bakanlığa bir taahhütname verilmiş. Bu taahhütnamede bir de müeyyide varmış. Bize dedik ki madem kardeşim bir taahhütname verdin, bir de müeyyidesi var bunun, şu belgeyi verin dedik. Belge cevap şu: veremeyiz, bakanlıktan alın. Bakanlıktan uğraşıyoruz, o belge alınamıyor. İkinci taahhütleri ne? Onu da söyleyeyim. Biz aslında kanunen sizlere beş kuruş ödemezsek ödemeyiz. Bizi dilediğiniz yere şikayet edebilirsiniz. Bu konuda bir şey yapamazsınız. Ama biz bu parayı beş senede ödeyeceğiz. İnancımızın bir gereği ödeyeceğiz. Vakit yoktuğundan çok önemli bir şey daha değineceğim. Devamlı söyledikleri bir söz var. Siz kâra da ortaktınız, zarara da ortaksınız. Biz zarar ettik, siz de buna diyorlar katlanacaksınız. Biz hay hay diyoruz, tamam. Biz kâra da ortağız, zarara da. Önce şu, sizin batmanıza vesile olan, iflas, ihlas finansın sebep olan verdiğiniz geri alınamayan kredilerin kimlere verildiğini bir söyleyin bize. Öyle ya, biz ortağız. Kâra da ortağız, zarara da. Bizi kim zarar ettirmiş kardeşim? Şunları bir açıklayın diyoruz. Açıklayamayız. Neden? Prensip kararı. Bu bir. Neye ortağız biz? Kâra da zarara. Tamam kardeşim. Ticari ahlak gereği diyorum ama buna. Hukuku falan şöyle bir kitap koy. Çünkü ticari ahlak denen bir şey vardır. Sen madem benimle ortaksın, benim paramla yaptığın, başbakanın da açılışına katıldığı Armutlu Tatil Köyü'nü bir sat. Kuzulu Kaplıcalarını bir sat. Türkiye Gazetesi'ni sat.
İhlas'ın kolejini sat. Holding binasını sat.
Kristal forma.
Onlar gitti. Onları sat. Benim paramı dağıt. Ondan sonra bana dedi ki vallahi beş kuruş param kalmadı dedi. Benim sende hakkım kalırsa seksen sekiz bin mudi adına, seksen sekiz bin vekaletli kişi adına ben söz veriyorum, helal edeceğim hakkımı.
Sözünü unutma.